Merhaba arkadaşlar. Bugün Syntech Galaxy model oda termostatlarını inceleyeceğiz. Görüldüğü gibi dijital ekrana sahip oda termostatı oldukça şık bir yapıya sahip. Türkçe menü ve haftalık program yapabilme özelliği en önemli artılarından biri. Bilhassa programlama özelliği doğru kullanıldığında yakıt tasarrufu yönünden size çok büyük avantaj getirecektir. Oda termostatları ve avantajları ile ilgili videomuza şu üstte bulunan i harfini tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu videoda daha çok oda termostatlarının kullanımlarını anlatacağımızdan diğer konularla ilgili videolarımıza aşağıda bulunan açıklama bölümündeki linklerden ve videonun sonundaki geçiş videolarından ulaşabilirsiniz. Galaxy model oda termostatları 0.5 derece hassasiyete sahip bir oda termostatıdır. Bu ne demek? Yani termostat kombinizi istemiş olduğunuz oda sıcaklığının 0.5 derece üstünde kapatacak ve 0.5 derece altında tekrar çalıştıracaktır. Oda termostatımız 2 adet kalem pille çalışmaktadır. Burada kaliteli bir pil kullanımınızı tavsiye ederim. Aksi halde piller erken bitebilir ve piyasadaki pilsiz çalışan oda termostatlarıyla aynı sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. Biliyorsunuz bazı termostatlar pilsiz ve kendi enerjisini kombiden almakta. Bu da bilhassa elektrik kesintilerine problem oluşturmakta. Çünkü elektrik kesilip geldiğinde cihaz fabrika ayarlarına dönüyor ve sizin her defasında programı tekrar tekrar girmeniz gerekiyor. Bu işlem pilli cihazlarda pil değişimlerinde meydana geldiğinden pil değişimlerinde tekrar program girmeniz gerekmektedir. O yüzden kaliteli bir pil kullanırsanız uzun süre program tekrarlamak zorunda kalmazsınız. Şimdi oda termostatının üzerindeki tuşları tanıyalım. Şu ortada gördüğünüz tuş oda termostatımızın açma kapama tuşudur. Bu da buradan oda termostatımızı açıp kapatabiliriz. Artı ve eksi tuşlarıyla oda sıcaklığı, zaman ve gün geçişlerini yapabiliriz. Kur tuşu ile oda termostatına hangi saat ve günde olduğumuzu ve istemiş olduğumuz konfor ve ekonomi sıcaklığını belirtebiliriz. Mod tuşu ile oda termostatını hangi modda çalıştıracağımızı belirtebiliriz. Altta bulunan program tuşu ile haftanın 7 gününü 6 parçaya bölecek şekilde hangi saatte odanın kaç derece olması gerektiğini cihaza bildirebiliriz. Bu programı bir kere girdiğimiz zaman aynı döngüyü pil bitip fabrika ayarlarına geri dönene kadar sürdürecektir. Pil bittiği zaman tekrar program girmeniz gerekecektir. Genelde kaliteli piller kullandığınız zaman 3-4 yıl kadar sürebilmekte bu süre. Şimdi cihazımızı kurmaya geçebiliriz. Başlamadan önce en sık karşılaştığımız problemlerden biriyle başlayalım. Bazen farkında olmadan cihazın kalibrasyonunu bozabiliyorsunuz ve cihaz yanlış ölçüm yapabiliyor. Örneğin yanlış tuşa bastınız, kalibrasyon ayarlarını artı 5 yaptınız. Bu ne demektir? Cihaz oda sıcaklığını 5 derece fazla gösterecektir. Mesela siz oda termostatından oda sıcaklığını 20 derece istediniz. Ama cihaz 5 derece fazla ölçtüğünden oda sıcaklığını 20 derece görürsünüz. Ama oda aslında 15 derecedir ve üşürsünüz.
Çözüm nedir? Çok basit. Kapatma tuşuna uzun süre basılı tutun. Burada çıkan rakamın 0 derece olması gerekiyor. Eğer 0 değilse artı ve eksi tuşlarını kullanarak 0 yapın. Hiçbir tuşa basmayıp beklediğinizde cihaz yapmış olduğunuz ayarları hafızasına alacaktır. Eğer cihazın yanlış ölçtüğünü düşünüyorsanız arada sırada bunu kontrol edin. 0 değilse 0'a getirin. Şimdi gelelim cihaza günü, saati ve istediğimiz sıcaklıkları tanıtmaya. Kur tuşuna uzun süre basalım. Aşağı sağ alt köşede saat ibaresinin yanıp söndüğünü gördükten sonra yine artı ve eksi tuşlarıyla saati cihaza bildirelim. Bir kez daha kur tuşuna bastığımızda bu sefer dakika yanıp sönmeye başlayacaktır. Aynı işlemi dakika içinde yapalım. Yine kur tuşuna basalım. Bu sefer gün yanıp sönmeye başladığında yine artı ve eksi tuşlarıyla içerisinde bulunduğumuz günü cihaza tanıtalım. Bir kez daha kur tuşuna bastığımızda konfor sıcaklığı yanıp sönmeye başlayacaktır. Burada en çok kullandığımız saatlerde odanın kaç derece olmasını istediğimizi girelim. Ben burada 22 derece gireceğim. Siz arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bir kez daha kur tuşuna basalım. Bu sefer ekonomi modu yanıp sönecektir. Bu da çok ihtiyaç duymadığımız zaman diliminde yakıt tasarrufu için odayı daha düşük sıcaklıkta tutmak için gireceğimiz değeri gösterir. Ben burada 19 derece gireceğim. Bir kez daha basalım kur tuşuna. Bu tatil modu. Örneğin uzun süre bir yere gideceksiniz. Bu tuşa bastığımızda oda sıcaklığı girdiğiniz derecenin altına düştüğünde kombiyi devreye sokacaktır. Mesela evi donmaya karşı koruyacaktır. Bu tuşu yazın da kullanabilirsiniz. Yazın tatil moduna aldığınızda oda sıcaklığı 5 derecenin altına düşmeyeceğinden kombinizi açmayacaktır. Bu arada fabrika ayarları 5 derece olduğu için ben 5 derece sabit tutuyorum. İsterseniz bu sıcaklığı artı ve eksi tuşuyla değiştirmeniz mümkün. Bu arada söylemeyi unutmayayım. Hiçbir tuşa basmayıp beklediğiniz zaman cihaz yapmış olduğunuz değişiklikleri hafızasına alır. Gelelim program tuşuna. Program tuşuna uzun süre basılı tuttuğumuzda biraz önce söylediğimiz gibi günü 6 parça bölüyordu. Oradaki birinci parçayı gösteriyor. Birinci saat dilimini programlayalım. Programa bir kez bastık. Saat yanıp sönmeye başladı. Programa bir kez daha bastık. Dakika yanıp sönmeye başladı. Yine artı ve eksi tuşlarıyla hangi saatte kaç derece istediğimizi girebiliriz. Bir kez daha program tuşuna bastığınızda 2 yanıp sönmeye başlayacaktır. O da ikinci saat dilimini göstermektedir. Onda da aynı işlemi saat kaçta kaç derece istediğimizi girebiliriz. Bu işlemi pazartesi günü için 6 saat dilimi içinde yapınca bir kez daha program tuşuna bastığımızda salı gününe geçecektir. Böylelikle haftanın 7 gününü her bir günü 6'ya bölerek istediğimiz saat aralığında kaç derece olacağını cihaza bildirebiliriz. En son pazar günü bittiğinde hiçbir tuşa basmayıp hafızaya almasını bekleyin. Şimdi yapmış olduğumuz örnek programla hangi saatte evin kaç derece olacağını kontrol edelim. Programlamayı da bitirdiğimiz zaman artık sadece mod tuşuyla tüm yakıt sarfiyatımızı kendimiz belirleyebiliriz. Unutmayın, her bir derecede %8 fazla yakacaksınız. Sıcaklık değerlerini ona göre düşünün. Yalıtımsız bir evde tişörtle dolaşacağım derseniz faturalar geldiğinde de terlemeyi göze almanız gerekiyor.
Mod tuşuna bir kez daha bastınız. Yukarıda konfor modu yazısı çıktı. Bu ne demek? Hani hatırlayalım, ilk başta kur tuşuyla konfor modu 22 derece ayarlamıştık ya. Yani odayı gece gündüz devamlı 22 derecede tutacaktır. Gece oldu, yatacaksınız. Mod tuşuna bir kez daha bastın. Ekonomi moduna geçsin. Bu ne demek? Yine en başta belirlediğimiz 19 derecede sabit tutacaktır. Bir kez daha bastınız, tatil modu çıktı. 5 derecede sabit tutacaktır. Bir kez daha bastınız, program tuşu çıktı. İşte yapmış olduğumuz programı devreye alır. Haftalık ayarladığımız programla istediğimiz saatlerde girmiş olduğumuz sıcaklık değerlerine getirir. Her hafta girmemize gerek yok. Pazardan sonra tekrar pazartesiye geçerek aynı döngüyü sürdürecektir. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.